Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz dilimizdeki, zihnimizdeki, yüreğimizdeki düğümleri çözsün. Okuyacağımız ayet-i kerimeyi razı olduğu şekilde anlamayı, yaşamayı ve duyurmayı nasip etsin. Bakara yüz altmış biri işliyorduk dostlar. Ee, orada yarıda kaldı. Çünkü küfrün çeşitlerini gördük. Yani Rabbimiz Azze ve Celle e, küfreden ama bu küfrün çeşidi olarak Allah'ın indirdiğini gizleyen kimselerden bahsetmişti. Onlara da Allah'ın e, melek meleklerin ve insanların ayetteki ifadeyle lanet edebilecek herkesin laneti onların üzerine olsun buyurmuştu. Peki niye hepsinin laneti? Neden bu kadar ağır? Çünkü bu kitap Allah'tan indi. Sonra o kitabı melek getirdi. Meleklerin laneti. Çünkü meleğin aracılığını da örtmüş oluyor, küfretmiş oluyor. Sonra insana indi. İnsanın şahitliğini de örtmüş oluyor, küfretmiş oluyor. O yüzden lanet edebilecek herkesin laneti bile bile gizleyenin üzerine olsun buyuruyor Allah. Ağır mı? Ağır tabii. Ama Rabbimiz Azze ve Celle devamen ne buyurdu? İllellezîne tâbû. Ama bu hatayı yapmış da pişman olmuş. Ve eslehu ve durumunu düzeltmiş. Onun için bu lanet yok. Kalkıyor. Yani Rabbimiz Azze ve Celle yaparsanız, bile bile inat ederseniz, insanlarla hak arasına girip hakkı örterseniz, insanlar görmesin, dünyaya aldanıp kalsınlar derseniz, evet böyle büyük bir vebal altına giriyorsunuz. Ama tövbe eder durumunuzu düzeltirseniz sizin üzerinizde böyle bir şey yok. Yapıştı kaldı bu lanet demezsiniz o zaman. Demenize gerek yok. Yine burada e, dostlar bilip gizlemek, duyup örtmek. Yani ikisi de laneti hak ediyor. Biri biliyor gizliyor, biri duyuyor gizliyor. İkisi de laneti hak etmiş oluyor. Ee, peki yani bu niye bu kadar büyük? Evet, az önce dedi ki Allah'tan indi, melek getirdi, insana indi. Bütün bunları reddetmiş oldu.
Ama aynı zamanda yine insanlara iyiliği öğreten kişiye de yuvasındaki karıncaya varıncaya kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdesiyle dua edilmiyor mu? Onun ihya olması için hepsi dua etmiyor mu? Denizdeki balıklara, yuvalarındaki karıncalara kadar diyor Peygamber aleyhisselam. İnsanlara iyiliği ve hayrı öğretenlere duacıdırlar. E şimdi bu kadar büyük bir dua, her şey zıttıyla kaim. Bu kadar büyük bir ceza. O yüzden insan vardır, hakkı hakikati duyurur, insana ulaştırır, köprülük yapar. Bu adamı arılara, karıncalara, balıklara varıncaya kadar dua ehli olur. İnsan vardır, o köprüyü yıkar, örter, hakikate insanlar ulaşamasın diye bildiği hakikati, kendisinin ulaştığı hakikati gizler ve o zaman laneti hak eder. Rabbimiz muhafaza buyursun. Allah bizi öğrendikleriyle amel eden, üstünde güzelce temsil eden, hak ve hakikat aracılığını güzelce yapan insanlardan kılsın. yüz altmış ikinci ayette dostlar, Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle sesleniyor. Halidine fiha. Orada ebedi kalıcıdırlar. Orada kalırlar. La yuhaffefu anhumul azab. Onlardan azap hafifletilmez. Ve la hum yunzarun. Ve onların yüzüne bile bakılmaz. Nazar edilmez onlara. Hani bazen deriz ya, Allah yüzümüze baktı. Demek çok büyük bir şey. Ne demekmiş bu ayet-i kerime? Rabbimiz Azze ve Celle onlara bakılmaz buyuruyor ya. Onlar burada vahye baktılar mı? Burada o kendilerine gelen peygambere yüz döndüler mi? Hayır. Yani Allah-u Teala ahirette bu duruma düşen insanların dünyadaki tavırlarını hatırlatıyor. Baktınız mı? Nazar ettiniz mi? Peygamber aleyhisselam geldi, teveccüh gösterdiniz mi? Allah'ın ayetleri indi. Baktınız mı? Meleklerin efendisi aracılığıyla geldi. Acaba hiç iltifat buyurdunuz mu? Yok. وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. Şimdi de onlara bakılmaz. Yani anladığımız cezanın amel cinsinden olması. Ne, ne amel işlediyse ceza da aynı cinsten geliyor. Yine e, her inkar bir gerçeği gizlemektir.
O yüzden inkar gizlemek olduğundan dolayı artık ahiretteki halleri de kendilerine gizli kalacak. Yani Allah Teala'nın dönüp bakmadığı, e, unutulmuş tabiri caizse insanlar. Ama niye? Burada da öyleydi. Hani Kehf suresinin son ayetlerinde, son sayfasında hatırlarsınız. Rabbi lime haşerteni ama Rabbim beni niye kör olarak dirilttin? Ben dünyada görüyordum. Niye kör olarak dirilttin? Cevap işte böyle. Sana ayetlerimiz gelmişti ama sen bakmamıştın. Artık burada orada görmemişsen burada da görmenin bir gereği yok, bir anlamı yok. Onun için ayetlere olan, Peygamber Aleyhisselam'a olan tavrımız ahiretteki durumumuzu ortaya koyuyor aslında. Yani ahiretteki halini merak eden insan bu dünyada ayetlere ve peygambere olan tavrına bir baksın. Gördü görmezden mi geldi? Gördü yaşamak için gayret mi etti? Görmüş gibi, duymuş gibi mi davrandı? Yoksa hiç yokmuş gibi mi davrandı? Buradan ahiretteki durumu az çok tahmin edilebilir. Biz insanların durumlarını ölçecek bir kişi değiliz. Herkes kendi durumuna bakacak. Ne dedi Allah Azze ve Celle Haşr suresinde? Herkes yarın ne hazırladığına bir baksın. Yani herkes kendi durumunu kendi ölçsün. Bir baksın ne yapmış. Yoksa biz başkalarının yarınlık hazırlıklarıyla meşgul olup kendi hazırlığımızı unutmayalım. Ya da insanların konumlarını biz kendimiz belirleyecek bir konuma kendimizi düşürmeyelim. Ve e, burada mühlet ve müsaade çokça verildiğinden dolayı dün de bahsettiğimiz hadis hatırlayın. Kime kırk yıl ya da altmış yıl ömür verilmişse artık onun için bir mazeret yoktur buyurmuştu Allah Resulü. Yani anlayacak kadar, öğrenecek kadar yeterli zamanı oldu ama yapmadı. E, artık ne diyor Rabbimiz Azze ve Celle? La yuhaffefu anhumul azab. Onlardan azap hafifletilmez. Ve la hum yunzarun. Artık onlara bakılmaz da. Yani artık mühletleri ve müsaadeleri yoktur. Şimdi bu bakılmamakla ilgili birkaç hadis var. Ben onlardan birini söyleyeyim. Kırda fazla suyu olup da gizleyenin yüzüne bakılmaz. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çölde, kırda suyu var ama o anda işte başka birisi de suyunuz var mı diye sorduğunda e, diyor ki yok vallahi suyumuz yok. Halbuki kendisine ayırdığı suyu içecek vakti bile olmayabilir insanın. Ama yok şu an suyumuz yok diyor. Gönderiyor. Bir. İkincisi zina eden ihtiyarın.
Üçüncüsü, bir devlet başkanına menfaati olduğu kadar destek verip de menfaati bittiğinde desteğini çekenin. Bu adamın da yüzüne Allah bakmaz diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani anladık ki pazara kadar değil. Birine hakikaten, hakikatin peşinde olan birine destek verdiyse e, ama o beni gör, görüp gözettiği için vermiştim ben o desteği. Artık bitti. Onun için ben de desteğimi çekiyorum. Allah bu insanın yüzüne bakmaz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.